Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ayeti kerime, Cenab-ı Allah'ın yeryüzünde bir halife yaratacağını meleklere bildirmiş olduğunu, meleklerin de bu yaratılıştaki hikmeti anlayamadıkları için bunu sual ettiklerini beyan buyurmaktadır. Şöyle ki, Rasûlüm! Hatırla o zamanı ki Rabbin meleklere hitaben, ben yeryüzünde muhakkak bir halife kılacağım, yerin imarına, idaresine, zürriyetinin yeryüzünde yayılmasına, onu memur edeceğim, diye buyurmuştu. Melekler de bu husustaki ilah iradenin hikmetini idrak edemedikleri için bunu anlamak istemişler, Ya Rabbi! Sen yeryüzünde fesat çıkaracak, isyanlar yüzünden fenalıklara sebebiyet verecek ve kanlar dökecek, birbirini öldürecek, kimseyi mi yaratacaksın, bu kabiliyette olan insan türünü mü vücuda getireceksin? Ey Allah'ım! Bunun hikmeti nedir? Biz ise sana hamd ile tesbih eder, Subhanallah ve bihamdih deriz. Seni takdis eyleriz, ilahlığına layık olmayan şeylerden seni uzak tutarız. Artık hikmet nedir ki bizim gibi masum bir zümre varken, isyan edecek bir zümreyi halife kılıyorsunuz? Demişlerdi. Bunlar böyle demekle Allah'ın iradesine haşa itiraz değil belki onun yalnız ne gibi hikmet ve menfaate dayandığını anlamak istemişlerdi. Allah Teala da, melekleri aydınlatma, her iradesinde bir nis faydaların, hikmetlerin var olduğuna işaret için, şüphe yok ki sizin bilemeyeceğiniz şeyleri ben bilirim, diye buyurmuştur. Öyle bir nevi mahliku vücude getirmekte de nis faydalar vardır. Onların asileri olacak ise de itaatkar olanları da bulunacaktır. Allah'ın dinini yayamaya, insanlığı aydınlatmaya çalışacak, ne yüce şahsiyete sahip zatlar da ortaya çıkacaktır. Artık ey melekler! Siz her şeyin hikmetini bilemezsiniz. Her şeyin hikmetini, faydasını, zararını hakkıyla bilmek zat-ı uluhiyetime mahsustur, bunu böyle biliniz.